Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün başlıyoruz.
Şimdi başladık. Peçetelerimizi çekelim. Bakalım kim kazanacak?
Bakalım kim kazanacak?
İkra mı Asel mi?
Asel kaybeder.
Kazanan Berk'le yarışacak. Asel'inki koptu arkadaşlar.
Evet.
Ay, İkra kazandı. Hemen
Ama biraz benimkisi de ıslandı ya.
olsun. Şimdi Berk gelsin. Asel'cim seni yanıma alayım anneciğim. Sen üçüncü oldun. Bakalım İkra mı Berk mi kazanacak? Anneciğim niye küsüyorsun? <laughs> Bu bir oyun.
Tamam ya, sen de aslında daha küçük yapamıyor ya. Güçsüz.
Evet, Asel biraz daha küçük olduğu için.
Dur şurada. Sen yine de alacaksın bakkaldan. Tamam, üzülme.
Tamam, kazanan bakkaldan istediğini alacak.
Allah bardağı koymamışım. Cukurt diye gidecek.
Hadi bakalım.
Ha, oraya değil. Benimki buraya koyalım.
Herkes geçsin şimdi yerine.
İkra benimki ıslak.
Aa, tamam İkra sen de oraya al. Berk'in yanına al bakalım. Hadi. Şimdi bir.
Bırak hemen kopartalım ya.
2.
Yok yok koparma. Hadi geç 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 yerine.
Hayır olsun. Yok yok.
Ama koparırsak bozulur.
Bakın elimdeki sayı bittiğinde.
Hadi geçin.
Bir.
Geç geç geç. Başlıyoruz. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Başla.
Başlayın.
İkra mı Berk mi?
İkra, ikra, ikra.
Aa, İkra kazandı.
Evet.
Evet, İkra kazandı. Büyük ödülün sahibi İkra.
Ama alacağız alacağız. Üçümüz de alacağız.
Tamam, üçümüze de alalım o zaman.
Dur şeyi de unut.
Neyi unutmayın?
Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.